Bugün bu talepteki büyük bazılarınızın ya görmediği ya da tamir edemediği şeyleri söyleyeceğiz. Bazılarınız ise bunları bulmuştur. Hemen geçelim. <tık> evet, Dani, Arkadaşlar şimdi ee, burada şey anlatıyor büyük ihtimal. Gelecek 16. sezon. Zaten bu videonun ilerlerini gösterdi. Ee, şeker diyar gibi bir yer. Devam. Arkadaşlar bakın. Elinize, eline bir bakın. O hani Brawl Talk'ta bir adam vardı. Hatta yatırıcı adam derdilerdi. O adamın eli gibi olmadı mı şu tırnağı olmasa? Ama sadece eli. Evet o öyle oldu değil mi? Really? And welcome to Brawl <laughs> ben burasını çok sevdim. Orada kapıyı açan kişi. Bakın kapıyı açan kişi gösterin ama. Burada ya yeni karakter kapıyı açıyor ya da Janet ayağıyla kapıyı açıyor. Ya Janet ya da yeni karakter. Bonnie de olabilir. Bonnie'den de şüphe ettim ben. Mandy and Chester, two new brawlers for the Candyland season. Mandy, the Brawl Pass brawler, is the CEO of... Bu gelen karakter Brawl Tar... Brawl Pass... işte Star Park... teker Diyar'ın CEO'su. Star Park. <laughs> Arkadaşlar bu ara artık e, cumartesi pazar hariç her gün <laughs> video gelecek. Bunu söyleyeyim. Cumartesi hariç, pazar hariç her gün ama her gün video gelecek. <gülüyor> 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 now. And speaking of long super a beam of sugar that can the end of the It does take a while to charge, so the opponent still has some time to run. But if they don't, they will be destroyed. She's the brother for this and she gets even more furious with her. She... So still has some time to run. Sure they can. Sizin telefonunuzu Şarj yeri sahanızdaysa siz bir hemen sağ taraftaki şu eve bakın. O evin ışıkları falan yanıyor hemen. acaba ben Saba şurada Sulu. şöyle bir şey düşündüm. Um, şu magma bendi de şu aşağıdaki sarı şeyler şey mi diyor olarak düşündüm bal mı yani? ne hani, bir bal gibi bir karakter gelecek diyorlardı. Ama yani bir zamanlar zaten onu çok uzun sürmedi geldi mi? He, gelmedi. Dolardı, gelmedi işte. E, şu aşağı aşağıdakiler ben bal, balı sandım ben. And yani Ballo Bilan. She The skin MC Mandy. It will cost 29 gems. Mandy, the Candyland brawler and all her skins are coming this chapter. Now, hold on for a while, because this moment is gonna be legend. Wait for it. Derry. That's it. Chester is a legendary brawler. Mandy has a love and hate, well, mostly hate, relationship with Chester. But there is a good reason for that. Chester, Chester is a chaotic prankster who is extremely annoying. Chester He finds it funny, but only because that's how he shows affection. His main attack is a sequence of projectiles Chester's that always follow the same logic. Ya, So video the first da. attack shoots one projectile, the second shoots three projectiles, and the third shoots five. They keep following this pattern. It doesn't matter Chatton how much ammo you have left. Ama so you can use it to advantage. Really ehm, the ya advantage. My can't like ya da destansı işte hak like ederdim. Bir bomba atıyor ve bu bomba supers seviyelerde throwing 2840 so hasar veriyor. Your will have to guess. Yani, yani 2040 hasar far. veriyor. Dark benim ismim. Bakın benim ismim. İngilizce'de bir de Dark'ın bazıları bilmiyor. Chester, Chester, king. King. Bakın, Chester. Bakın, Attack. bekleyin. Atak. So Bakın. Chester 29 elması alabileceğiniz karanlık Chester atlı bir kostümünüz de var. Bak şu kostüm 29 lira. Elmas yani. Arkadaşlar o kostüm çok iyiydi yani o kostüm çok iyi ben param birik paramı elmas olarak biriktiriyorum gerçek de biriktiriyorum da her şeyde de biriktiriyorum oyunda da biriktiriyorum da ilk gel, ayıcık nite kostüm çantamda ne bağırıyorsun bir ben burada video çekiyorum burada çalışma al Şeker Jelita diye bir kostüm geliyor. Bir, bir, bir de şöyle bir kostüm. Ben bunu çok sevdim ya. Çok tatlı olmuş. Hani şey, şeyler de olur. Bazen doğum gününde İngilizlerde. Olmak için. Bastırın ki de güzel olmuş. Çok şeker. Kızlar için mesela bu güncelleme çok iyi olur. Remember, Chester debuts in December on Update. <laughs> By the way, in one week we'll celebrate Brawl Stars' fourth anniversary. Congratulations, Congratulations to everyone! You know what that means, right? It's free really stuff time. From the 12th of December until the 26th, you'll get a free item every day. In <laughs> skin Classic shell. Players who have played the Brawl Stars beta might recognize her. She's not a. 12th of December. 26, olur, olur. Item ve altın. Burada emojiler de var, spreyler de var. Bir de hani şu krediler var, bir de krom krediler var. Skin, ee, bu kostüm bedava veriliyor. Çok iyi bir kostüm. Ha, o e, kadar iyi değil abartmayalım mı şimdi? Also this year we are giving back. away new back. items called Chrome Credit. Chromatic Chrome Credit And you know, anniversary also means Day, so a lot of our old Brollyverse skins are coming back. Keep an eye on the shop so you don't miss out. Was this gift here before? I wouldn't worry about it. It's <laughs> from Ryan to my favorite community managers. <sighs> Such a cool guy. <laughs> Arkadaşlar acaba buradaki bu ses yani bu kadar kalın olarak değil de baya incitilerek ama bak şöyle bir daha dinleyeyim ben onu. <laughs> ya. işte bu sesi acaba orta derecede incelterek bir karakterim koyacaklar diye düşündüm. You'll be shocked when learn it. Anyway, this year we are going a bit darker with the broly days skins, so we present you the dark broly days. So we have Yeti Sun. He transforms into that famous snowy monster. What are you looking for, Master Sansa? The Shaitan you'll be shown. Attack changes based on how angry he is. And Shaitan you'll be shown. Oh, learn to deal with Master Sansa.

When Bu they perform together, Lola always wants a spotlight for herself. For his main attack, he shoots lines from his fingers with his mind powers. And he's the first brawler with portals. Rick and Rick do portals and teleports across the map. The first portal always spawns whatever gray is. And the second one, he throws within his super range. Both great analyze and change the portals, so be to send your team. We've the our mission. It's super easy. Evet, Arkadaşlar bu yeni güncelleme geldiğinde bu görev hazır olacak mı? Bir ay kadar kalacak. Bu görev. Tamamlamamız önemli. Yani Sanırım benim tahminim asas tam oyun öyle yapmaz. Hiç zaman öyle yapmadım. Ben zaten şey gelmeden oyuncu karakterden ben kolt geldiğinde oynuyordum. Kardan daha Karl gelmeden daha önce de oynuyordum ben. Ben hiç böyle bir şey yapmadım hatırlıyorum. Bayağı yaklaştırdım da. Şimdi, insan ama bak bu sefer ilk olabilir. Bir bir ay süremiz var. Oyun bize bu karakteri verecek, verecek ve bir tane win al E kolay. Başka ben tamamlamadım. If you don't complete it within the given time, you'll be able to collect him from the Star Road or buy him from the shop. Also available on update day, Gray is in costume as a fugitive with the runaway Gray. Um, skin or gems. Before we explain what's happening to boxes, we have some more skins to announce. The arcade team returns next year with a new skin for Eve. She shall some a space biker. It's Baiku Eve. Oyun sonra eskiden ufak eskiye kalmamış mıydı be? Hmm, yemin yemin o o Arkadaşlar bu ara bu şampiyonlar için yani bunu <laughs> alamayabiliriz. Turmuna da veriliyor. Güzel masa kadar dükkan evet. da Ben bak bana sen sevim yok ama çıkarsa çok sevinirim. For this massive announcement we are joined by our friendly neighborhood Frank but Frank we will only allow you to say your thing if you get into the spirit of the update come on Donny don't make me do this again to get this out of the way with the coming update we will remove boxes no more çabuk artık. game when you unlock brawlers on update day, all previously unlocked but unclaimed rewards will be claimed automatically. This is true for previous and current broadcast seasons, the trophy road, and even some of those unclaimed boxes from the time before broadcast, if you still have some of those for whatever reason. So, if you want to unlock them yourself, Alo Atlas'ta bir var. Moving forward, the rewards both on Propose and Trophy Road will be replaced with different deterministic rewards. Arkadaşlar, burada ben şurada bir şey fark ettim <laughs> 430 ile 120 toplayın, üzerine ekleyin, ekleyin. 550, 600. Buyur, making this change for a. Artık yani şöyle bir şey var. 7000

can also be purchased from special offers in the shop. Different brawler rarities require different amount of credits to unlock. For each step the there is a predefined rarity to unlock the next brawler. As a new player, you will unlock specific brawlers first, but once you've gathered experience with a new system, <laughs> you can choose between Barriyum, two three different brawlers. And this is the best option. Also, you want to unlock any roller at any given point from the roller screen. And if you've already started to unlock a roller and you would like to accelerate that progress, you will be able to purchase the remaining credits for a lower price and unlock the roller right away. The start road is the same for all of you.

Savaşçıları hmm, yani... değiştirmek için belirli bir süreniz olacak. O savaşçı beğenmediysen değiştirebileceksin. Bekleyin. Çok önemliydi. 500 düm hatırlıyorum 500. Bu da çok 320. 355 885 885 Tamam. Anladım ama ya yalan söyleyebilirim. söyleyebilirim to reduce the complexity for broader collection we've decided to reassign <gülüyor> new <gülüyor> rarities to all trophies <laughs> this have seen that chromatic are not part of the, the primary place to unlock chromatic is still the process. however they are also available, however, they are also available <laughs> in the chromatic shop where you can chromatic credits Or you can use gems. Mm -hmm. <laughs> are from the Brawl Pass free track. But they can occasionally be found in shop offers, quests, or challenges. Once you've collected the required oh. chroma credits for a specific brawler, hmm. yeah, you funny. can unlock the brawler you want. The cost yeah, of brawlers is still based on their release date. Just like the say they drop chances to bastır veya sama alacağım. Sen. Tamam. <laughs> İstediğiniz alabilirsiniz oh, oh, bir film. Öyle öyle. 500 dolarını istediğinizi alacaksınız. Artık şöyle dediğim bir şey geliyormuş. Kozmetik bir özelliklerdir. With the first update next year, we will release more ways to show off your fame Rack in game You can also opt in to purchase fame progress with chroma credits in case you don't have any more chromatic progress to unlock and you don't want to save them for later. Article is happen şey şey Which means boxes on the current brawl first and everywhere else will also change <laughs> to deterministic rewards. And because of that, to we understand that this is one of the biggest changes and disruptions the, the game has seen since the introduction of Brawl Pass, or maybe ever. And it all happens in the middle of the season. So how does it all work? Everyone who purchased the premium Ghost Station Broad Pass before or after the update will be able to claim 80 gems for free in the shop once the update arrives. For people who purchase the premium Brawl... <coughs> Ay, şöyle bir şey oluyor can I give you giriyorsunuz. Um, İstediğiniz şey, oyun size 80 elmas garanti veriyor. Yani bu da ne oluyor? Sizin şey almanızı kolaylaştırıyor, bro almanızı. Mesela ben biriktiririm, biriktiririm. Elimde alırım o bro opes'i. <laughs> <laughs> İncelemeye gelene kadar. <laughs> The current rewards when we automatically claim your previously unlocked items, including raw boxes and the broader Anglo credits you would have normally received. Oh my God, be just. This is a lot to take in, but hang in there for these last things. We'll also introduce new gears. For our fourth anniversary, you will get a profile picture based on how many anniversaries you've been through. We're also adding seven new dual maps in preparation for making duels permanent, sometime soon. Also, stay tuned for the hashtag Krampus Ash to join this season's skin giveaway. Thank you for watching, and don't forget to like, subscribe, and comment your thoughts on this update below. The update arrives on December twelfth. See you in February. Bye bye. This one. What did you do? Camera, <laughs> <laughs> My hand. Don't worry, it's delicious. <laughs> That's interesting. <really? laughs> <laughs> get it, get it. Ah. <laughs> ah. His cat becomes a get after that. <laughs> Mandy has a love and hate. <laughs> this hand showed up, sorry. <laughs> <laughs> <Two>. <laughs> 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 Video tam olarak bitti. Bitti. Ben bir burası derse gireyim. Video bitti ama baya şey konuştuk. Video bu kadar. Size ben tek kelime söyleyeceğim. Lütfen Bizi seviyorsanız abone olun. İzlenmelerimiz bayağı düştü. Ol abone olmayın isterseniz izleyin sadece o da yeter. Bana sizin izlemeniz de yeter. Çünkü ben en son baktığımda abonelere bayağı kaymışız yani. Bir an mesela 80 elması var 100 elması mı olacak? benim kuzenim direkt şey alabilecek. O umbro pesi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. ben tekrardan diyorum. lütfen bizi sevenler abone olsun. Sevmeyenler olmayabilir ama onlar geneden bir izlesinler bizim videolarımızı. Bay bay. Hepinizi görüşürüz.